Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bizim derdimiz hiç bitmiyor. Biz bu çocukları nasıl koruyacağız bilmiyorum. Birine ölüm tehditleri yapılıyor, öbürüne devamlı ilişki dedikodusu çıkarılıyor. Hiç durmuyorlar, askerdekini bile rahatsız ediyorlar. Sasengler korkunç varlıklar. Fan falan değiller, hasta hepsi. Sinirden ellerim titriyor bu videoyu yaparken. Ocak ayında törende Jin'in kolunu oynatamadığını hatırlıyor musunuz? Soğuktan kas ağrısı ya da eğitimde falan incinmiş olmalı demiştik. Hayır, o zamanlar Jin'e bir saseng hemşirenin iğne yaptığı ortaya çıktı. Ocak ayında bu törenden iki gün önce yaşanmış olay. Ancak Mart'ta kurula sevk edilmiş. Biz ise şimdi öğreniyoruz. yirmi sekizinci bölükten bir kadın hemşire izinsiz bir şekilde sıkı güvenlikli olduğu söylenen beşinci bölüğe bağlantısını kullanarak Jin'e aşı yapacak hemşirenin yerine geçmiş. Olayı anlatan muhbirin söylediklerine göre bu kişi yirmi sekizinci bölük hemşiresi ve birimin hemşire memuru ile kişisel bir ilişkisi var. Onun yardımıyla çalışma saati içerisinde kendi yerinden izinsiz bir şekilde ayrılmış ve Jin'i aşılamak için beşinci bölüm acemi eğitim kampına gelmiş. Yani Jin'in kampına izinsiz bir şekilde girmiş. Önceden belirlenmiş saatler olan bir otuz ve üç otuz saatlerinde beşinci bölüm temel eğitim kampı tıbbi ofisinde Jin'e aşı yapmış ve kendi birimine dönmüş. Yaptığı aşının salgın kanamalı ateş aşısı olduğu belirtilmiş. Makalede geçen B T S Jin acı çekiyordu ifadesi beni mahvetti. Ki bu video yeterli bir kanıt. Herkes kafasına göre gizlice yer değiştirip aşı yapabiliyorsa bu nasıl askeriye? Ya onu yaralasaydı ya ona zarar verseydi? Hani bu bölük çok güvenlikliydi? Hani asker ocağı ana kucağıydı? Kore askerini koruyamıyor, biz kalkmış şirketten üyeleri korumalarını bekliyoruz. Oturduğumuz yerden sinir olmaktan başka bir şey yapamıyoruz. Size daha sinir bozucu bir şey söyleyeyim mi? Bu kişi yakalanmasına rağmen tek bir ceza almamış hala. Çok sonra soruşturma açılsa da hala netice yok. Hemşirenin yanına kar kalmış. Askeriyede yerini izinsiz terk edenlere bir yıla kadar hapis cezası verildiği halde hemşire bu şahıs hakkında hiçbir işlem yapılmamış hala. Ona yardım eden hemşire memuru da tabii. Jin muhtemelen iyidir şimdi ama askeriyede bile böyle şeyler oluyorsa içim artık hiç rahat değil. O kişi ceza almalı ve özellikle Koreli fanlar askeriye ve şirkete karşı daha sert tepki göstermeli. Haybe iyice çöpe döndü yahu. Bu olaydan mutlaka haberi vardır ama görünüşe göre umurunda değil. Siz neler düşünüyorsunuz? Haydi küfür serbest bugün ama çok ileri gitmeyin. Terbiyemizi çok da bozmayalım, olur mu? Sizi morluyorum.